Evet, biz şimdi Ebrar'la çok güzel bir oyun oynamaya karar verdik. Buraya böyle koli bantlarını yerleştirdik, yapıştırdık. Bakın burada da çok güzel rengarenk toplarımız var. Ebrar, sen oyun oynamaya hazır mısın?
Açmasın.
Şimdi nasıl oyun oynayacağımızı biliyor musun?
Açmıyor.
Bize anlatır mısın nasıl oynayacağız?
Bir oynayacağız.
Evet, topları oraya yapıştıracağız mı yani?
Evet.
Yaşasın. Peki renklerini ayrı ayrı yapıştırmaya ne dersin?
Evet, yaşasın.
Hadi o zaman başlayalım. Hadi başla bakalım.
Hadi. Orada kızım.
Evet, şimdi yeşilleri yapıştırıyor Ebrar. Bakın bir sürü yeşil toplarımız var burada. Ebrar hepsini yerleştiriyor. Şimdi yukarıya da başka bir renk yapıştır bakalım. Aa, bir tane de iki renkli bir topumuz var. Mavi ve sarı. Şimdi mavileri de yukarı yapıştır bakalım.
Buket.
Evet, mavileri de yukarıya yapıştırıyoruz. Ay çok eğlenceli ya. Ne kadar güzel oluyor değil mi Ebrar?
Et.
Evet, şimdi diğer mavi toplarımız da geliyor. Bakın tam 4 tane topumuz oldu. Bakalım şimdi, evet, mavilere devam ediyoruz. 5 ve 6. Ay çok güzel görünüyor Ebrar. Şimdi hangi renk yapacaksın? Mavilerin hepsini bitirmek istiyor galiba Ebrar. Evet. Üst sıranın hepsi mavi oldu. Çok güzel yapıştılar. Şimdi son bir mavi topumuz var. Ah, yeşil devrildi babası.
Aa.
Sen yeşili düzeltebilir misin?
Tamam, ben düzelteyim. Evet.
Tamam. Sen yapıştır onu.
Tamam.
Evet, baban şimdi gel bakalım.
Tamam, sen öbürlerini yapıştır. En son ben onu düzelteyim. Hadi. Sen öbürlerini yapıştır.
Tamam, diğerlerini yapıştırdıktan sonra babiş onu düzeltecekmiş. Şimdi sarıları yapıştırıyoruz. Evet, sarı toplar da geliyor. Mavilerin altına da sarı toplar. Evet. Ebrar, yapıştırmak çok eğlenceli değil mi?
Et.
Toplar çok güzel görünüyor değil mi böyle?
Et.
Sen en çok hangi rengi sevdin böyle yapıştırınca?
İşi pembe.
Hepsini mi beğendin?
Et baba lazım.
Baban mı aldı sana bunları?
Et.
Hangilerini baban aldı?
Ay.
Ay. <laughs>
Yapışacaktı kakamı.
Evet, kafana yapışacak az daha değil mi? Ebrar oraya düşen topu yakalamak için aşağı doğru eğildi. Az daha bantlar Ebrar'ın kafasına yapışacaktı.
Hayır hayır, kırmızıları aşağıya yapıştır kızım.
Çok komikti.
Ay.
Ay.
Aşağıya yapıştır.
Kırmızı da gitti, evet. Ebrar kafasını eğerek geçiyor çünkü kafasına bant yapışabilir. Biraz önce yapışacaktı az daha.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Evet.
Yapışacaktı kakamı.
Evet bak şurada var.
<laughs> Evet.
Buraya yapıştır hadi kırmızıları.
Az daha kafasına yapışacaktı Ebrar'ın.
Kırmızıları oraya yapıştır kızım aşağı.
Ama yeşille kırmızılar da çok güzel görünüyor.
Evet.
Ebrar galiba öyle yapmak istedi.
İstediği gibi yapsın diyor.
Evet. Evet, çok güzel görünmeye başladı. Sadece bakın burada 3 tane topumuz kaldı. Ebrar hepsini buraya yerleştirdi. Ve çok güzel görünüyor değil mi? Çok güzel top dizileri oldu burada. Rengarenk.
Bu ne
İşte bak, orada da var kızım, görmedin mi?
Evet, altta da bir tane bantımız vardı ama biz göremedik. 3 tane zannetmiştik. Altta bir tane daha varmış. Evet. Evet Ebrar, şuraya düşen topları da alıp oraya yapıştırmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi onları da al. Çıkar onları oradan.
Onları al oradan. Çıkart onları.
Getir, ben yardım edeyim sana istersen.
Evet.
Ben yardım edeyim mi?
Aç.
Ver.
Evet, babam biraz sana yardımcı olsun. Gel bakalım.
Getir bakalım. Evet, aldım onları, yapıştır.
Ay.
Kafana dikkat et.
Evet. Şimdi ay. Evet.
Hasta kakamı yapışacaktı.
Evet.
<laughs> Evet, az daha kafasına yapacaktı Ebrar'ın.
Tamam, bitti mi?
Evet.
Hayır, bir şey.
Al bakalım.
Hayır, bitmedi.
Bitti.
Evet, bu da son topumuz. Evet, bakın ne kadar güzel bir top zinciri yaptık biz burada kapımızda. Bakın böyle kapımızın arasına yapıştırdık bantı. Üstüne de topları yapıştırdı Ebrar. Nasıl Ebrar, oyunumuz çok eğlenceliydi değil mi?
Açım.
Herkes oynasın mı bu oyunda?
Aç.
Biz şimdi bunları indirip tekrar oynayalım mı? Ne dersin? Yaşasın. O zaman arkadaşlara görüşürüz yap önce.
Aç. This is baba. Açtım.
Öptük. Hadi hoşçakalın.
Açım.